Doktor Fatma Çelik, yedi Ocak iki bin yirmi beş, Yeni Çağ. Seyahat etmekte özgürsün ama engelleri aşarsan. Avrupa Birliği, Avrupa Seyahat Bilgileri ve Yetkilendirme Sistemi adı verilen bir sistemle yeni bir seyahat izni sistemi getirdi. Bu sistemin Türk pasaportlarına da uygulanacak olduğu iddiası kısa sürede İletişim Başkanlığı tarafından yalanlansa da şu an için vizeden muaf olan ülkelere uygulanan bu sistemin ilerleyen süreçte yeşil ve gri Türk pasaportu sahipleri için de uygulanabilme ihtimali hala mevcut. Bu sınırlamanın konuşulmasıyla birlikte anayasada seyahat özgürlüğü koruma altında olan Türk vatandaşlarının seyahat edebilirliğine şöyle bir baktım da bu özgürlük şu an için oldukça sınırlı. Yurt içi engeli, ekonomik sınırlar. Esas olarak anayasanın yirmi üçüncü maddesi herkesin seyahat hürriyetine sahip olduğunu belirterek seyahat hürriyetini koruma altına alıyor ve bunun ancak suç soruşturma ve kovuşturması sebebiyle ve suç işlenmesini önlemek amacıyla sınırlanabileceğini belirtiyor. Buna göre Türkiye'nin sınırları içerisinde herkes dilediği şehre seyahat etme, yer değiştirme ve ulaştığı yerde kalma hürriyetine sahip. Ancak ülkenin içinde bulunduğu ekonomik koşullar, benzin parası, uçak veya otobüs bileti fiyatları, seyahat konaklama ücretleri düşünüldüğünde yurt içi seyahat etmek isteyen için kendiliğinden bir engel oluşturuyor. Temel gereksinimlerini karşılayabilen ve bundan arda kalan parasıyla seyahat imkanı yakalayan kesimin büyük oranda standartlarında düşme olsa da seyahat sınırları da genel olarak ülkenin sınırlarıyla sınırlanıyor. Zira döviz kurunun yüksekliği, yurt dışı harcı, vize ücretleri, vize almadaki güçlük ve pasaport kontrolleri ardı ardına atlatılması gereken engeller olarak karşısına çıkıyor. Yurt dışı engeli, harç, vize, kontroller. Burada öncelikle yeni yılın gelişiyle zamlanarak yedi yüz on T L olan yurt dışına çıkış harcından bahsetmek gerekiyor. Seyahat özgürlüğüne devlet eliyle hukuk dışı bir şekilde getirilen bir sınırlama bu. Anayasanın yirmi üçüncü maddesi uyarınca vatandaşın yurt dışına çıkma hürriyeti ancak suç soruşturması veya kovuşturması sebebiyle hakim kararına bağlı olarak sınırlanabiliyor. Yani bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın ilk halinde yer alan ülkenin ekonomik durumu görüldüğü üzere bu maddede artık yer almıyor. O dönem bir kişi eğer ki yurt dışına gidebiliyorsa zengindir mantığıyla konulan bu sınırlama sebebi bugün anayasada yer almıyor. Dolayısıyla bu sınırlama sebebine dayanılarak iki bin bir yılındaki ekonomik krizin ardından Ecevit hükümeti tarafından getirilen harç o dönem beş aylık bir süre için hukuka uygun olarak uygulanıyor. Ancak Avrupa Birliği'ne üyelik için yapılan anayasa değişiklikleriyle ülkenin ekonomik durumu ifadesi çıkarılınca harcın anayasal dayanağı ortadan kalkıyor.
Özetle şu an anayasada olmayan bir nedenle seyahat özgürlüğü sınırlanıyor ve bu harcın anayasaya aykırılığının Anayasa Mahkemesi tarafından da kabul edildiği bir karar bulunuyor. Buraya kadarki engeller ülke yönetimindeki siyasi ve hukuki yanlış politikalardan kaynaklanıyor olsa da esas olarak yurt dışına çıkışta pek çok ülkenin Türk vatandaşlarına güçlükle vize vermesi veya çoğunlukla vermemesi de ülkenin siyasi ve ekonomik yanlış politikalarının bir sonucu. Bu durumda parasızlık, paran varsa yurt dışına çıkışta vizesizlik, vizen olsa şirin görünmeye çalışılarak geçilen o son pasaport kontrolünden geçememek, seyahat hürriyetine dolaylı yoldan sınır oluşturuyor. Ancak seyahat için yapılan harcamaların yanında devede kulak kalan o yurt dışı harcının miktarıyla alakalı değil, hukuk dışı olduğu için acilen kaldırılması gerekiyor. Doktor Fatma Çelik.